Bölüm 16. Paris hakkında ne söyleyebilirim? Tüm bunlar elbette hem saçma hem de aptalcaydı. Paris'te sadece 3 haftadan biraz daha fazla kaldım ve bu sürede benim 100.000 frank tamamıyla bitti. Sadece 100.000'den bahsediyorum. Diğer kalan 100.000'i ise zaten Matmazel Blanche'ye vermiştim. 50.000 frankı Frankfurt'ta ve geri kalan 50.000'ini de hemen 3 gün sonra Paris'te, bir hafta sonra nakde çevirmemi istediği senet olarak bize kalan bu 100.000 frankı benimle yiyeceksin, öğretmenim benim demişti üstüne. Bana sürekli öğretmen dedi. Dünyada Matmazel Blanche kadar hesapçı, cimri, paragöz başka bir varlıktan söz etmemiz oldukça zordur. Ancak bütün bunlar kendi paraları söz konusuyken geçerliydi. Benim 100.000 franka gelince bu paraların Paris'e yerleşmek için gerekli olduğunu açık açık söyledi. Bundan böyle düzgün bir hayat yaşayacağım. Bunu benden kimse alamaz. En azından öyle ayarladım diye ekledi. Zaten şu 100.000'i neredeyse hiç görmedim. Para hep ondaydı. Bana her gün biraz para verdiği için hiçbir zaman cüzdanımda 100 franktan fazla para olmuyordu. Çoğu zaman da daha azı. Parayı ne yapacaksın ki diyordu bazen çok basit bir tavırla ve ben de onunla tartışmıyordum. Kendi dairesini bu parayla çok ama çok iyi döşedi. Sonrasında bana evi gösterdiğinde gördüğün gibi çok küçük paralarla hesaplı ve zevkli şeyler yapılabiliyor dedi. Bu küçük paralar dediği 50.000 franktı. Diğer 50.000 frankla fayton ve atlar aldılar. Ayrıca iki balo, daha doğrusu birçok konuda harika olan ve aslında hiç fena olmayan Hortense, Lisette ve Kleopatra'nın da geldiği iki parti verdik. Bu partilerin ikisinde son derece aptal bir ev sahibi rolü oynamak, aşırı zengin ve aptal tüccarları, cehaletleri ve utanmazlıklarıyla çeşit çeşit üsteğmenleri, son moda fraklı, pembe tonlu, soluk sarı eldivenli, kibirleri ve kendini beğenmiş tavırlarıyla bizim Petersburg'da bile rastlanmayacak türde yazarları ve gazeteci bozuntularını karşılamak ve onlarla ilgilenmek zorunda kaldım. Hatta benimle alay edecek kadar ileri gittiler. Ben de şampanyayı fazla kaçırarak arka odada sızdım kaldım. Bütün bunlar benim için son raddede itici şeylerdi. Bu bir öğretmen diyordu benim için Blanche. 200.000 frank kazandı ve bensiz nasıl harcayacağını beceremez. Sonrasında yine öğretmenlik yapacak. Bildiğiniz yerler var mı? Onun için bir şeyler yapmak lazım diye ekliyordu.
Çok fazla şampanya içiyordum. Çünkü sürekli çok üzgündüm ve aşırı sıkılmıştım. Her kuruşun hesabının yapıldığı en burjuva ve çıkarcı ortamda yaşıyordum. İlk iki hafta Blanche benden hoşlanmadı. Bunu fark ettim. Beni gerçekten şık giydirdiği ve her gün bana kravat bağladığı doğru. Ama içinden beni küçümsüyordu. Ben de buna hiç aldırış etmiyordum. Can sıkıntısından ve kederden çiçek şatosu anlamına gelen Château des Fleurs'e gidiyor, her akşam düzenli olarak sarhoş olup kankan dansı yapıyordum. Hatta sonraları bu dansta şöhretim epey yayıldı. Blanche sonunda beni anladı. Beraber yaşadığımız süre boyunca onun arkasından elinde kalem kağıtla gezeceğim ve her şeyi not alıp hesaplayacağım düşüncesine kapılmıştı. Ne kadar para harcadığını, ne kadar çaldığını, ne kadar harcayacağını ve ne kadar daha çalacağını yazacağımı sanıyordu. Kuşkusuz 10 frank içinde tartışmaya başlayacağımızdan emindi. Bu nedenle benden gelebilecek olası herhangi bir sitem için itirazlarını önceden hazırlamıştı. Ama benden herhangi bir sitem görmeyince bazen kendi kendine itiraz ediyordu. Bazen hararetle, hararetle üstüme geliyor ama benim çoğu zaman şezlonga uzanmış hareket etmeden tavana bakarak sustuğumu görünce şaşırıp kalıyordu. İlk önce benim bir aptal, altı üstü unauçya olduğumu düşünüyor ve sözü fazla uzatmıyordu. İçinden aptalın biri, anlamaz nasılsa uğraşmaya değmez diyordu. Bazen yanımdan ayrılıyor ama 10 dakika sonra geri geliyordu. Bibi kızmadın değil mi diye sokuldu yanıma. Hayır, bıktırdın dedim elimle onu iterek. Ancak bu durumu çok ilginç bulmuş olmalı ki gitmedi. Yanıma oturdu. Bak, bunları almanın nedeni tam anlamıyla uygun olmalarıydı. İstersek 20.000 franka satabiliriz. İnanıyorum, inanıyorum. Atlar harika, muhteşem. Bir araban oldu. Gerekiyordu. Tamam. <coughs> Yani kızmadın mı? Ne için ihtiyacın olan bazı şeyleri alarak akıllıca davranıyorsun. Tüm bunlar sonra işine yarayacak. Senin gerçekten bu hayata tutunman lazım. Yoksa başka türlü milyon biriktiremezsin. Bizim 100.000 frank sadece bir başlangıç, denizde bir damla. Bu düşüncemle karşılaşan Blanche neye uğradığını şaşırdı. Öyleyse sen, o zaman sen böylesin. Sen besbelli zekisin. Sana söyleyeyim evlat. Öğretmensin ama prens olarak doğman lazım senin. Öyleyse paramız yakında biteceğine pişman değil misin? Bir an önce bitsin. Ama biliyorsun, söylesene. Ama biliyorsun, sen zengin misin ki? Ya sen sonra ne yapacaksın? Parayı çok küçümsüyorsun. Söyler misin?
Sonra Homburg'a gideceğim ve 100.000 frank daha kazanacağım. İşte, işte bu muhteşem bir haber. Senin kesinlikle kazanacağını ve buraya getireceğini biliyorum. Söylesene, böyle yaparsan seni gerçekten severim. Peki, tamam, böyle olduğun için seni hep severim. Seni asla aldatmam. Görüyorsun, bu süreçte seni sevmesem bile. Çünkü seni sadece öğretmen olarak görüyordum. Çünkü ben iyi bir kızım. Ama yine de sana sadıktım. Yalan söylüyorsun. Ya Albert'le şu esmer subayla? Geçen sefer sizi görmedim mi sanıyorsun? Aa, ama sen de yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Kızgın olduğumu mu düşünüyorsun? Umurumda bile değil. Gençler hata yapar. Affetmek lazım. Onu kovmazsın ya. O benden önce de vardı. Ve sen onu seviyorsun. Ancak sakın ona para verme. Duydun mu beni? Sen buna da mı kızmıyorsun? Mais tu es un vrai philosophe sans trompe. Ama sen gerçek bir filozofsun, biliyor musun? Hakiki filozof. Diye hayranlıkla bağırdı. Seni seveceğim, seveceğim, görürsün, sen de memnun kalacaksın. Gerçekten o andan itibaren bana arkadaşça bağlanmış gibi görünüyordu. Son 10 günümüz böyle geçti. Vaat edilen yıldızları görmedim. Ama o bazı konularda sözünü tuttu. Dahası beni kendi çapında çok harika olan ve etrafımızdakilerden yazarı belli olmadan yayınlanan ve dönemin erotik içerikli kitaplarından biri olan Therese Philosophe olarak bilinen Hortense ile tanıştırdı. Ancak bu konu üzerinde durmayı gerektirecek bir şey yok. Tüm bunlar bu öyküye karışmak istemediğim özel bir hikaye oluşturabilir. Mesele şu ki var gücümle bunların bir an önce bitmesini diliyordum. Söylediğim gibi bizim 100.000 frank neredeyse bir ay dayandı. Gerçekten çok şaşırmıştım. En azından bu paranın 80 biniyle Blanche kendine bir şeyler aldı ve biz de en fazla 20 biniyle yaşadık. Fazlasıyla etti. Sonlara doğru bana neredeyse açık sözlü olan Blanche yapmak zorunda kaldığı borçları bana ödeteceğini, borcun kendisine ait olduğunu söyledi. Faturaları ve senetleri sana imzalattırmadım çünkü sana acıdım. Başka bir kadının olsaydı kesinlikle bunları yapardı ve borçları yüzünden seni hapse gönderirdi. Görüyorsun ya, seni nasıl seviyorum, ne kadar iyi biriyim. Yalnız şu düğün pahalıya mal olacak. Gerçekten düğün yaptık. Birlikte geçirdiğimiz ayın sonunda yaptık düğünü. 100.000 frankımdan kalanların da düğüne gittiğini varsayabiliriz. Olayımız böyle sonlanmış oldu. Yani bizim ay sonu geldi ve resmen emekliye ayrıldım. Nasıl olduğunu anlatayım. Gelişimizden bir hafta sonra Paris'e general geldi.
Doğrudan Blanche'nin yanına geldi. İlk ziyaretinden sonra bizimle kalmaya başladı. Bir yerlerde küçük bir dairesi vardı. Blanche onu neşeyle, yüksek sesle sevinerek kahkahalarla karşıladı. Hatta ona sarılmak için koştu. Mesele o hale geldi ki Blanche onu bırakmadı. Her yere götürüyordu. Daha doğrusu general onu takip etmek zorunda kalıyordu. Bulvarda, tiyatroda ve tanıdıklarla buluştuklarında general bu iş için gerekliydi. Oldukça ağırbaşlı, zarif biriydi. Uzun boylu sayılırdı. Boyalı favori bıyıkları vardı. Biraz pörsümüş olsa da güzel yüzü vardı. Tarzı, hareketleri fevkaladeydi. Frakı kendine çok yakıştırıyordu. Paris'e görevdeyken hak ettiği nişanlarını takmaya başlamıştı. Bulvar boyunca böyle biriyle yürüyüş yapmak muhteşem bir şeydi tabiri caizse. Herkese tavsiye edilebilecek cinsten bir şeydi. İyi niyetli ama kafası pek çalışmayan general tüm bunlardan çok memnun görünüyordu. Paris'e geldiğinde hiç böyle olacağını hesap etmemişti. Blanche onun bağırıp çağıracağını, kovmalarını emredeceğini düşünerek korkudan titreyerek gelmişti o zaman. İyi niyetli ama kafası pek çalışmayan general bütün bunlardan çok memnun görünüyor. Paris'e bize geldiğinde hiç böyle olacağını hesap etmemiş. Kovulacağını emredeceğini korkudan titreyerek gelmişti. Ama olayların böyle gelişmesine çok memnundu. Bütün bir ayı anlamsız ama hoş bir şaşkınlık içerisinde geçirdi. Oradan ayrılırken onu bu halde bıraktım. Ruletenburg'dan bizim aniden ayrılmamızın ardından sabah kriz gibi bir şey geçirdiğini ayrıntılı olarak burada öğrendim. Bilincini kaybedip düşmüş. Sonra hemen hemen bütün hafta deli gibiymiş. Sayıklamaya başlamış. Tedavi görüyormuş. Ama birden her şeyi bırakıp trene atlayıp Paris'e, Blanche'nin onun için en iyi ilaç olduğu belliydi. Ama neşeli ve mutlu bir hal sergilemesine rağmen hastalığının izleri fark ediliyordu. Düşünemiyor ve hatta biraz olsun ciddi ciddi konuşmayı beceremiyordu. Böyle durumlarla karşılaştığında sadece söylenen kelimeye karşılık hım cevabını veriyor ve başını sallıyordu. Böylece durumu kurtarıyordu. Sık sık ama sinirli acı dolu gülüşlerle gülüyor, bazen de bir saat boyunca üzerine kara bulutlar çökmüş gibi gür kaşlarını çatıp oturuyordu. Birçok şeyi hatırlamıyordu. Berbat derecede dalgındı ve kendi kendine konuşuyordu. Sadece Blanche onu canlandırabiliyordu. Köşeye geçip hüzünlü dalgın olmasının uzun zamandır Blanche'yi görmediğine ya da Blanche'nin bir yere giderken onu yanına almadığına veya giderken şefkat göstermediğine yoruyorduk. Ne halde olduğunun farkında değildi. Neden karamsar, hüzünlü olduğunu bilmiyordu. Bir veya iki saat oturduktan sonra aniden etrafına bakıyor, telaşlanıyor, bir şeyler hatırlamaya çalışıyordu. Sanki birini bulmak istiyormuş gibi yapıyordu. Ama kimseyi göremediği için ne soracağını hatırlayamadığından neşeli, hareketli, şık giyimli, çın çın kahkahalar atan Blanche yine gelip onu görene kadar dalıp gidiyordu.
Blanche ona koşuyor, cilveleşiyor, nadiren öpücükler konduruyordu. Bir keresinde general öpücüğe öyle sevinmiş ki ağlamıştı. Ben bile şaşırmıştım. Blanche, general bizimle kalmaya başladığı ilk anlardan itibaren bana karşı onun avukatlığını yapmaya başladı. Hatta bayağı iyi laf yapıyordu. Generali benim yüzümden aldattığını, neredeyse onun nişanlısı olduğumu, ona söz verdiğini, onun yüzünden generalin ailesini bıraktığını ve benim onun hizmetinde çalıştığım, bunu unutmamam ve utanmam gerektiğini hatırlatıyordu. Ben susuyor, oysa aralıksız konuşuyordu. En sonunda güldüm ve olay son buldu. Öylece aptal olduğumu düşündü. Önce aptal olduğumu düşündü. Biraz düşündükten sonra ise çok iyi ve uyumlu bir insan olduğumu söyledi. Kısaca sonunda buna saygıdeğer kızın gözüne girebildim. Konuşmanın sonunda bana önce sen akıllı ve iyi birisin dedi. Sonra ve ama bu kadar aptal olman çok kötü. Bir şey sahibi olamayacaksın diye ekledi. Hakiki Rus Kalmuk. Beni birkaç defa uşağıyla finosunu gezdiriyormuş gibi generali gezdirmeye gönderdi. Generali tiyatroya, Balmabille'ye, Paris'te açılan açık hava dans salonu ve restoranlara götürdüm. Blanche cüzdanını insanların gözünün önünde çıkarmayı çok seven generalin parası olduğunu bildiği halde onu bir yerlere götürmem için bana kendi para veriyordu. Bir keresinde ne pahasına olursa olsun Blanche'ye hediye etmek istediği 700 franklık bir broş satın almasını engellemek için neredeyse güç kullanmak zorunda kaldım. 700 franklık broşu ne yapsın Blanche? Generalin 1000 frank parası vardı. O parayı nereden bulduğunu ya da nasıl aldığını asla öğrenemedim. Paranın Mr. Astley'den geldiğini düşünüyordum. Üstelik onların otel masraflarını da o ödemişti. Kaldığı süre zarfında hep bana bakıp duran generalin Blanche ile ilişkimi tahmin bile etmediğini düşünüyordum. Bir şekilde kumarda para kazandığımı net olmasa da hatırlıyor gibiydi. Muhtemelen benim burada bir tür ev sekreteri, hatta belki de uşak gibi Blanche ile birlikte kaldığımı düşünüyordur. Benimle önceden olduğu gibi kibirle ve emrindeymişim gibi konuşuyor, hatta bazen beni azarlamaya kalkıyordu. Bir gün beni ve Blanche'yi sabah kahvesi içerken korkunç şekilde güldürdü. Çok alıngan biri değildi. Ama birden bana gücendi. Ne için hala bilmiyorum. Kendisi de anlayamamıştı. Kısacası başı ve sonu olmayan bir konuşma başlattı. Birbiriyle ilişkili olmayan cümleler kurdu. Daldan dala atladı. Benim daha çocuk olduğumu bana öğreteceğini anlattı ve benzeri şeyler söyleyerek bağırdı. Hiç kimse hiçbir şey anlayamadı. Blanche kahkahayı bastı ve sonunda onu Bir şekilde yatıştırıp gezmeye götürdük. Çoğu zaman hüzünlü olduğunu, biri için üzüldüğünü, bir şey için üzüldüğünü fark ettim. Blanche orada olmasına rağmen başka birini özlüyordu. Böyle anlarda benimle bir veya iki kez konuşmaya yeltelendi ama asla tam olarak ifade etmedi. Görev yaptığı zamanları, vefat eden karısını, ev halkını, çiftliğini hatırlıyordu. Ne duyguları ne de düşünceleri ifade ettiği halde bir kelimeye takılıyordu. Kafayı gün içinde 100 defa tekrarlıyorlardı. Onunla çocukları hakkında konuşmayı denedim. Evet evet çocuklar, çocuklar, haklısınız çocuklar dedikten sonra hemen başka konuya geçti. Bir keresinde çok duygulandı. Onunla tiyatroya gidiyorduk. Bunlar talihsiz çocuklar diye beklenmedik bir anda konuşmaya başladı. Evet efendim, evet bunlar talihsiz zavallı çocuklar. Sonra o akşam birkaç defa talihsiz çocuklar sözlerini yineledi. Poline'den bahsetmek istediğimde öfkelendi. O nankör bir kadın diye bağırdı. Kötü ve nankör. Aileyi küçük düşürdü. Burada yasalar olsaydı onu adam ederdim. Evet evet. De Gruyère'e gelince adını bile duymak istemiyordu. Beni mahvetti dedi. O beni soydu, beni öldürdü. Tam 2 yıl boyunca süren kabusum da o benim. Aylarca arka arkaya rüyamda gördüm onu. Bu, bana ondan asla söz etmeyin. Generalle Blanche arasında bir şeyler döndüğünü gördüm ama her zaman olduğu gibi sessiz kaldım. İlk Blanche açıkladı her şeyi. Biz ayrılmadan tam bir hafta önceydi bu. O çok şanslı dedi bana. Baboşka şimdi gerçekten hasta ve ölmesi an meselesi. Mısır Hassi telgraf gönderdi. Kabul edersin ki general ne de olsa onun varisi. Varis olmasaydı da onunla evlenirdim. Birincisi emekli maaşı var. İkincisi yan odada yaşayacak ve hep mutlu olacak. Ben de Madame General'le olacağım. İyi bir çevreye gireceğim. Sonrasında Rus toprak sahibi olacağım. Şatom olacak, mujikler olacak. Sonra belki kendi milyonum olacak. Eğer kıskanmaya başlarsa talepkar olacaktır. Tanrı bilir ne isteyecek, anlıyor musun? Hayır, non, non, non. Nasıl cesaret eder? Ben tedbirlerimi aldım. Sen endişelenme. Ona Albert adında bazı senetler imzalattırdım. Yanlış yaptığı anda hemen cezalandıracak. Böylelikle bir daha cesaret edemez. Peki evlen. Düğünü çok fazla kutlama olmadan aile içerisinde sessizce yaptılar. Albert ve akrabalardan bazıları davet edildi. Hortense, Kleopatra ve diğerleri kararlı bir şekilde rafa kaldırılmıştı. Damat halinden çok memnundu. Kravatını özellikle Blanche bağladı. Makyajını kendi elleriyle yaptı. Frak ve beyaz yeleğiyle olması gerektiği gibi görünüyordu. Blanche generalin odasından çıktığında "Très comme il faut," dedi. Sanki generalin très comme il faut olması onu şaşırtmıştı. Ayrıntılarla pek ilgilenmiyordum. Her şeyle üstünkörü ilgileniyordum ki birçok şeyin nasıl olduğunu bile hatırlamıyorum. Ancak şunu iyi hatırlıyorum: Blanche de, annesi de Comminges değildi. Aslında bu de Pulchet oldukları ortaya çıkmıştı. Neden de Comminges adını kullandıklarını bilmiyorum. Ancak general bu durumdan çok memnun görünüyordu. Hatta de Pulchet de Comminges'ten. Düğün sabahı o tamamen giyinik halde koridorda bir geri ileri yürüyordu. Alışılmadık derecede ciddi, havalı bir tavırla her şeyi kendi kendine tekrar ediyordu. Mademoiselle Blanchette de Pulchet. Yüzünde mutluluk ifadesi beliriyordu. Kilisede nikah kıyılırken ve evde bir şeyler atıştırılırken sadece neşeli ve memnun değil, aynı zamanda gururluydu. İkisine de bir haller olmuş, Blanche de farklı bir gururla bakmaya başladı. "Bundan sonra tamamen farklı bir şekilde davranmam gerekiyor," dedi bana son derece ciddi şekilde. "Ama görüyor musun? Tek bir şey var canımı sıkan. Şu anki soyadımı hala ezberleyemiyorum. Zargoyanski, Zargoyanski. General eşi Zago, şu kahrolası Rus isimleri 14 sessiz harfli general karısı hanımefendi ne kadar hoş değil mi?" Nihayet ayrıldık ve Blanche'nin, o aptal Blanche'nin bana veda ederken gözleri doldu. "Sen çok iyi çocuktun," diye sızlandı. "Senin aptal olduğunu düşünüyordum çünkü aptal gibi görünüyordun. Ama sana yakışıyor." Elimi son kez sıkıp birden bağırdı. "Bekle!" dedi ve yatak odasına koştu. Ve bir dakika sonra bana 2000 franklık çek getirdi. Asla böyle bir şeyin olabileceğine inanmazdım. Belki işine yarar. Sen çok bilgili bir öğretmen olabilirsin ama korkunç aptal birisin. Sana asla 2000 franktan fazla vermem. Çünkü nasılsa kaybedersin. Peki, hoşça kal. Biz hep arkadaş olarak kalacağız. Tekrar kazanırsan hemen bana gel. Çok mutlu olacaksın. Bende hala 500 frank kadar vardı. Ayrıca 1000 franklık muhteşem bir saat, elmas kol düğmeleri vesaire kaygısızca oldukça uzun bir süre yaşayabilirdim. Bu şehre bilerek toplanmak için geldim. Ama daha da önemlisi Mr. S'yi bekliyorum. Onunla buradan geçeceği ve bir iş için burada konaklayacağını öğrendim. Her şeyi öğreneceğim. Sonra ise doğrudan Homburg'a gideceğim. Rulettenburg'a gitmeyeceğim. Belki seneye giderim. Gerçekten aynı masada üst üste iki kez şansımı denemenin kötü bir alamet olduğunu söylerler. Üstelik asıl oyun Homburg'da deniyor.